Had a lot of violence against us, uh, and then to that prison in near Egypt.
Bize şiddet uyguladılar, epey bir şiddet uyguladılar.
I don't remember the name of the place.
Ve Mısır yakınlarında bir e, hapishane var.
Yes, thank you.
Yerin adını da hatırlamıyorum.
And that, that three days we risked our lives every day because uh, police is very, very violent.
Evet, sizin söylediğiniz oraya götürdüler. Ve o üç gün gerçekten hayatımız çok kötü geçti.
Uh, we have been without uh, water, uh, without sleep, uh, without es- essentials uh, uh, <laughs> elements for to live.
Polis çok şiddet uyguladı, su vermediler, uyutmadılar. Temel ihtiyaçlarımızı, e, yani temel unsurları bize vermediler.
Yes.
Hayatta kalmak için gerekli temel unsurlardan mahrumduk.
And so uh, we were divided in uh, different cells, and in mine were uh, eight uh, Muslims from Turkey, uh, Malaysia, and we um, share
Farklı hücrelere koydular bizleri. Ben sekiz tane Müslüman arkadaşımla, Türkiye'den, Malezya'dan arkadaşlarımla bir hücrede kaldım.
very deep uh, feelings.
Ve gerçekten de çok derin duygular paylaştık biz.
Uh, this morning, uh, while we they were praying, uh, entered the, the police, uh, giving them uh, the, the door in their head, and I can't resist to, um, to fight against, because that's not human.
Bu sabah onlar namaz kılıyorlardı. Onlar namaz kılarken polis girdi içeri ve ben de direnmeye çalıştım ama
They, okay, uh, you can play with our water, with the light, but religion is something else.
tabii ki e, çünkü insani bir şey değil. Tabii ki tamam, ışığımızla oynayabilirsiniz, suyumuzla oynayabilirsiniz ama dine dokunamazsınız, insanların imanına dokunamazsınız.
You can't touch that, because it's the, the, the maximum uh, feeling that a human being can have.
Çünkü insanoğlunun e, yüreğindeki o inanca, imana dokunamazsınız.
You don't have to touch, you have to respect. And in that moment, uh, I want to, to show my opposition to this.
Ben de e, bu polise orada bu konuyla alakalı karşı geldim.
And then later they catch and put in the bus to, to get us, we don't know where.
Sonra bizi yakaladılar, otobüse koydular ve nereye götürüleceğimizi de bilmiyordum.
And uh, speaking with my companion, they would ask me if I want to say that words.
Arkadaşlarımla e, konuştum ve onlar da bana dediler ki e,
Uh, Sada, Sada. And uh, I was thinking about uh, uh, become Muslim from uh, a lot of time.
bu büyülü sözleri, bu güzel sözleri söylemek ister misin? Kelime-i şehadet getirmek ister misin?
Uh, I start uh, with my love with, for Palestinian, with Palestinian people, and uh, the, in that moment, in that uh, place, I thought that it was the right moment.
Ve ben de öncelikle bu yola Filistinlilere olan, Filistin halkına olan sevgimle çıktım. Ama o anda da, o yerde de düşündüm ki doğru an gelmişti.
It was really important to do, and uh, I do it.
Gerçekten bunu yapmak çok önemliydi ve ben de e, Müslüman oldum.
I did it.